Selam dostlar. Nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Zaten hep ne diyoruz? Kötü olmak gibi bir lüksümüz yok. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demek isterdim ama <laughs> yeni serimize başlıyoruz dostlar. En son çekimimizi yaptık, beş yüz yetmiş bin. Şu an kasam seksen üç bin sekiz yüz T L. Yaklaşık bir on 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 beş gündür oynamıyorum. Yani çekim yaptığım günden beri oynamıyorum. Özledim mi? Yo. <laughs> Keyfim yerindeydi ama işte para kazanmak lazım. Ee, boş koltukları seçtik. bin lirayı seçelim. Şöyle güzel bir masa. üç kişi var. Ben de oturursam dört oluruz. Fazla. Lan bayağı boş masa da var ha. Normalde masalar hep dolu olmuyor muydu? Demek ki sözümü dinliyorsunuz. Pazar günü sevdiklerinizi ayırıyorsunuz. Güzel. Şu iki kişinin olduğu bir masa. Hmm. seksen iki. Süleymaniye. Başlayalım. Hi bro. Videomuzu çekiyor muyuz? Çekiyoruz. Sesimizi açalım.
Hello.
Ee, dostlar hedefimiz yüzde yirmi desek seksen üç küsürdük. Düz yüz bin diyelim. Düz yüz bin diyelim.
For the player one
Elimizde on bir var. Double vuracağız.
nineteen. Second nineteen as well. Six double on eleven. One card. Good luck. twenty-one seven seventeen.
Güzel.
Let's see the dealer card.
yirmi açmazsın belki. <laughs> Yes.
Blackjack. Rob game but
Oğlum bu nasıl bir şans ya?
to be the win.
Ya günler sonra ilk defa geri dönüyorum Blackjack'e. Double vuruyoruz. yirmi bir oluyoruz. Oh diyoruz. Güzel. Yer Blackjack'le bizi karşılıyor. Yapacak bir şey yok.
And no movers, good luck. Player one mid seven ten. Dealer shows a five.
Şuraya bir dört. Oy. Güzel.
With one color six.
İkisine de kalalım.
Play one twenty, second one hit six. Nine, hit again. Ten twenty, stand.
six and sixteen, seven twenty. Let's see the dealer card.
Bir on çek.
Let's see the high one. sixteen, another chance. And eighteen. Not quite, but still, three winning hands.
Ay.
Thanks for playing. Best of luck in the next one. Thank you.
Daha iyisi olabilirdim.
Music time now.
Her zaman daha iyisi olabilir. Ne yaptık? Özleştik mi?
Left. No more bets, good luck.
Ha, en son ayın on sekizinde otuz, on iki gün olmuş.
Play one gets uh, five. Dealer shows uh, four.
Şuraya bir maça altı. O da olur. O da olur da.
Good one color pair, nice to see.
Şurayı bari elden blackjack yapsaydın ya be oğlum.
Two eight.
Dostlar buraya artık zaten tahmin ediyorsunuzdur. Buraya on gelmezse buraya da double vuracağız.
Stand five and six. thirteen is the play now.
Bir on ver artık lan. İki tane ufak çıktı.
Stand six, over on ten, one card.
İki tane ufak çıktı.
Good luck. nineteen over the board, ten, twenty.
Yapsak mı?
R one.
İşte masada birileri varken de.
Ten, and see the card.
Neyse. Vardır bir hayır diyelim.
fourteen. twenty.
Güzel.
Gonna be table full of winners.
Double vuracaktım buraya da.
Five, four. Join.
Şimdi şu arkadaşların elleri çok iyi değil. Birinde on beş var, birinde on altı var, birinde on üç var.
Agent time now.
O yüzden normalde yapacağım hamleyi yapmadım. Acaba yapsaydık ne olacakmış bir bakalım.
And no more bets, good luck. Player one gets uh, ten.
Yer yine patlıyormuş.
Dealer shows uh, five.
Yapacak bir şey yok hadi. Of güzel yan gitti de arkadaş yan oynamamış. Güzel. Ulan fena yan geliyor ha masada, farkında mısınız?
Get the one mixed pair. Play one twenty. Second twelve.
Ya düşük oynadığımız için tabii çok fazla
Next twenty. Let's see the dealer card.
bir etkisi olmuyor ama patla be.
thirteen. In twenty. Gonna be two pushes, not the best game so far, but let's not lose the hope. We need to win next one. And
Yani bu el daha iyisi olması lazımdı. Devam.
agent time now.
Ee, dostlar. Çekim geldi.
No more ways, good luck.
Oraya hızlı geçiyorum.
Five,
Çünkü anladığım kadarıyla o sahneyi size gösterdiğim için son videomuz kaldırıldı.
nine,
Umarım bu da sıkıntı olmaz. Bir kız daha. üç. Ah! Yapma be.
For the fifteen, gonna be a hit. sixteen, another hit. twenty, five hits and nine. nineteen, out of ten, what about sixteen?
on altı sigortamız olsun.
seven hit on thirteen. Many now. You see the dealer card.
Kesin aynen ufak açacak.
You see eleven.
Şimdi
And twenty. Love game this time, but let's hope for the best. We will win next time. Thank you.
oyunun kaderini bozduk. Oyunun kaderini bozduk.
Betting time now.
Kötü oldu be.
And always good luck. Play one gets an eight, ten.
Arkası da hep yüksek.
So change this one.
Yanı kaçırdık. Bir papaz versene şuraya. Hadi be. Bir yirmimiz var, bir on sekizimiz var, bir beşimiz var.
The player one
Yanların hiçbiri gelmedi.
the second fifteen, what's the player one?
Yerde de on var.
Gonna be a hit. Ready now. The one hit and twelve. nineteen out of ten, five hit and eleven. twenty out of ten, six hit and five.
Önce bir beş.
fifteen, what's the play?
Çekeceğim.
Be a hit.
Bir beş var çünkü.
Ready now.
Hadi be.
The dealer card.
Şu yirmi iki ile patlamak var ya.
nineteen, which is a one push and two winning hands of twenty. Thank playing, best of luck in the next one.
Düşüş trendine girdik. Düşüş trendine girdik.
Betting time now. It's also time for the dealer change. Thank you for playing. Best of luck in the calling now, and I hope I see you later.
Bir el risk aldım. Değiş birader. Bu arada son videoya demişsiniz bu eski video, bu eski video. Ya dostlar, sonunda açıklama olsun diye üç dakika bir konuşma yaptım. YouTube kanalımın içinden gösterdim. Siz beni izlemiyor musunuz? <laughs> Ya alınacağım yani, vallahi alınacağım. Videonun içinde yani açıklıyorum, gösteriyorum. İptal edildi, video kaldırıldı.
Hello everyone, my name is Nia Lacey and I will be your dealer for the next session.
Helal helal.
Apologies. Good luck to all the players.
Kadında tam bir Ermeni fenotipi yok mu?
Bets are closed. Best of luck.
İsmi neymiş?
We have a nine of clubs on the table.
Nian Macy. Kendine ufak.
And a seven of clubs for
Sinek sekiz. Oh! Oy! Dostlar renkli kent yapacaktık be. Neyse eller güzel. Hem de renk aldık iki tane.
number one, hearts on nineteen.
Hadi be, direkt on yedi aç.
Hit on nineteen, and also congratulations on your flush side bet. Box number three, hit on fourteen.
Direkt on yedi aç.
That is eighteen. Choice.
Bu arada bir anlık şu box'ın bizim olduğunu unutmuşum. <laughs> Direkt ikisine yöneldim dedim. ikide iki yaptık, bir de yanları aldık da.
twelve Hit on twelve.
Doğru, bir box'ımız daha vardı.
That is seventeen. And on seventeen, six,
dört versen orayı önce. üç ile beşi çıkardın zaten.
that is nine.
üç, beş, iki.
Choice.
Bir as ver o zaman ya.
Hit on nine. And that is fifteen. To number
iki, üç, beş, altı. Arkasında bir dört daha var mı onun? Onun arkasında bir dört var mı?
that is two.
Sinek dokuz.
Box number seven, congratulations on your flush side bet. And that is twenty.
Umarım on yedi açarsın.
eleven for the dealer.
Yapma sakın sakın.
And twenty-one for the dealer. Thank you for playing and best of luck.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Kaybettiğimiz eli görüyor musunuz? Of. Çok keyfim kaçtı ya bu el. Bu el güzel para kazanabilirdik. Yani eksi yedi yerine artı on iki küsür olacaktık. yirmi iki, altmış, seksen. Yapacak bir şey yok. Bu oyunun doğasında var. Devam.
Bets are open, dear players. You may place your bets. Bets are closed. Best of luck. We have a jack of hearts on the table. And an eight of spades.
Bir vale versene. Şu sekize bari bir sekiz versen. Vale bir vale.
Box number one, you have nineteen. What is your choice? Stand on nineteen.
Double'ımızın gelmesi lazım dostlar.
Box number four, stand on twenty.
Double'ımızın gelmesi lazım.
Box number six, double down on eleven. Card only, good luck. And that is box number seven, stand on sixteen, and it shows.
Güzel. sekiz, sekiz, sekiz hadi. sekizin yanına sekiz.
eighteen for the dealer.
Tamam, sıkıntı yok.
Congratulations to our three winners on the table. Thank you for playing.
Sıkıntı yok. Şu box'tan kalkacağım ama. O box bize pek uğurlu gelmedi.
Bets are open, dear players. You may place your bets.
Devam.
Bets are closed. Best of luck. We have a six of clubs on the table. And the jack of hearts for the dealer.
Kendi ufak. Kız versene ya.
Box number one, you have fifteen. What is your choice? Hit on fifteen. And
Ah! Ucu ucuna patlıyor ya.
box number four, stand on eighteen. Box number seven, stand on seventeen.
Ufak açsana.
Shows. eighteen for the dealer.
on sekiz açtı bir de.
Thank you for playing. Best of luck in the next round. Bets are open, dear players. You may place your bets. And bets are closed. Best of luck.
Çok yükseldim.
We have seven of hearts on the table.
Of, yapma, yapma. Kendine de ufak çek bari.
Four hearts for the dealer. Box number one, you have fifteen. What is your choice? Stand on fifteen. Box number four, congratulations on your blackjack. Box number six, stand on fifteen. And box number seven, hit on thirteen. Good luck. That is seventeen. What's next?
Umarım arkasında on vardır.
Stand on seventeen and dealer shows.
Umarım arkasında on vardır.
seven for the dealer. seventeen for the dealer. Congratulations to our winners.
yirmi bir olacaktı.
Thank you for playing. Wish you the best of luck in the next round. Bets are open, dear players. You may place your bets.
Bir risk aldım.
And bets are closed. Best of luck. We have an ace of spades on the table. And the seven of hearts for the dealer.
Yanlış box'tan kalktık ha. yedi ver be, yedi ver be namussuz. Bilerek ağzımı kapattım ya. Bilerek ağzımı kapattım. Versene yediyi.
Eight of side bet. Hit on two twelve.
twelve. That is twelve. What's next?
Birader sen de dalga mı geçiyorsun? Aslar gelmiş.
Hit on twelve. Good luck.
Nasıl bir şeyin içine düştük ya.
That is fourteen. What's next? Stand on fourteen. Box number six. If you have eight, what is your choice? Double down and on eight.
Lütfen as ver.
Good luck. That is ten.
Allah kahretsin.
That is seven. Congratulations on your flush side bet. Hit on thirteen. That is eighteen. What's your next choice? Stand on eighteen and dealer shows twelve for the dealer.
Patlar mı? on çek be. Lütfen.
The dealer.
Gidiyor yirmi bir oluyor ya. Gidiyor yirmi bir oluyor ya. Başlamadan dedim ki kendi kendime. Bugün kesin kolay geçecek. yirmi dakikada vuracağız parayı. Dostlar yazacak. Böyle, böyle kısa videolar atma. Anasını satayım. Anasını satayım.
I have a stand seven seventeen, what you gonna do?
Her şey kursağımızda kalıyor.
You can that will be a nine nine if you like a double. I have a stand and dealer shows an eleven and a twenty.
Kursağımızda kalıyor.
One more time.
Geldiğimiz masaya bak.
Good luck and best of luck.
Neyse. Bize denk gelmedi en azından. Öyle avutacağız kendimizi. Öyle avutacağız kendimizi.
And that's all you can please place your
Dağıt.
And no more bets, thank you. I have a nine of diamonds on my side, so let's see where this goes down and gonna do.
Kendine ufak çek lan. Oğlum blackjack versene lan. Blackjack versene lan.
I have a stand hero seven, and that's gonna be fifteen. What's the go ahead?
Kötü.
I have a stand dealer shows seventeen.
Yap bir şaka. on dokuz açma.
Thank you for playing Compliments to the winner and best of luck in this room.
Hiç yoktan iyidir.
And that's all you can please place your bet.
Ee,
And no more bets, thank you.
güzel. Güzel. Hadi lan.
I have a king of space on my side.
Bir on.
So let's see where this is going.
on ikiye çekmeyeceğim.
What you gonna do? I have a stand twelve, stays nine, stays nine. What's your choice gonna be? I I have a hit and that will be a nineteen.
İyi ki de çekmemişiz.
I have a stand fourteen, what's your call? I have a stand and dealer shows a seven,
Hadi oğlum on dört yirmi dört. Bir on çektin şimdi.
thirteen, and too many.
Evet.
Playing compliments all the winners. Thank you.
Döneceğiz, döneceğiz Pinç. Yaptın, daha önce yaptın. Daha önce yaptın oğlum. Çok kez yaptın, yine yapacaksın.
That's a complete space you have.
Yine riskli gidiyoruz da. Bir el daha böyle bir risk vurmamız lazım dostlar.
And no more bets, thank you.
Kötü, kötü.
I have a two of space on my side.
dört.
So let's see your decisions now. eight compliments for the flush, what's your call?
Çok ortada.
I have a hit and that will be an eleven, what about this?
Hı. Şimdi bir on be. Şimdi bir on be.
That will be a nineteen, what about this?
Neyse. sekiz yeri yirmi bir yapacak kağıt.
I have a stand thirteen, stand seven, stand seventeen, what's your call?
O yüzden kötü demiyorum. Hadi lan. ikide iki. ikide iki.
Stand eighteen. You must think about it.
Hadi bro.
To think on eighteen. Stand zero show is eight,
on çekme lan.
fourteen, and too many.
on şimdi çek. Evet.
Playing compliments to all the winners, the best of luck and
Çok iyi lan. Çok iyi. Şimdi bir riskten bir tane daha alıp
And that's a
çok ortada ya. Çünkü kaybedersek de yirmi K gidecek. Şöyle bir tık daha orta şeker yapalım mı dostlar ya? Ya gele de bilir, gele de bilir. Ona bir şey demiyorum ama bir tık sakinleşelim.
No more bets, thank you.
Kötü.
Six on my side.
altı.
Now let's see your decisions now.
Hadi be.
Hit or two
Bari bir yan vereydin ya. Riski böyle aldım. Oraya bir altı vereceksin gibi hissettim.
Black, the odds of thirteen.
Ah siktir.
sixteen stands and shows sixteen.
İnşallah patlar. İnşallah patlar.
Let's see what's coming next.
İnşallah patlar.
And too many playing compliments
Evet. Of döndük. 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 Döndük.
and that's it.
Döndük. Ya farkındayım. Düşmeseydik bet daha da yüksek kazanabilirdik ama kazanamayabilirdik dostlar.
And no more bets, thank you.
Kazanamayabilirdik. Şu an çok iyi toparladık, aman diyeyim yani.
I have a two of space on my side.
Oraya bir on sinek. Of daha, daha güzeli. Tamam, daha güzeli.
Let's see your decisions now.
Yana biraz fazla parçalandık ama sıkıntı yok. Eller gelecek.
Four, five, perfect box. What's your call?
Arkadaş aldı.
Stands stands fifty, stands eight, what you got?
Helali hoş olsun.
altı, on iki, on beş oradan gelecek. on iki oradan gelse yirmi yedi. Kasamız yetmiş. Of çok iyi lan, hadi. Hadi be. Bir şaka yapma.
Is a ten
Aa, aa.
and a seven.
<laughs> Kahpe!
Congratulations to the winners.
<laughs>
The best
Thanks bro.
And that's on you, please place your bet.
İşte bu oyunu bu yüzden seviyorum. Ne kadar hain de olsa, ne kadar hain de olsa bazen böyle güzel şeyler de yapıyor.
Thank you.
Güzel.
We got a six on my side and another blank.
Of, çok iyi. İki taraftan renk aldık dostlar. Ee, zaten şuradan blackjack de geldi.
Four with flashes, three and four
doksan beş küsür, doksan dokuz küsür. Hadi be, şurayı direkt ver de kaçayım ya. Hadi be.
Stand, stand, what you got it? Double down, one card only, good luck. That's a thirteen, fourteen, that's your home card. I stand and there shows a twelve.
on çek lan.
Let's see.
Güzel.
Thank you for especially box four.
<laughs> İpten döndük. Vallahi ipten döndük dostlar. İyi ki kalkmışız. Kalkacağız artık. Kalkacağız. İnat etmek yok.
And that's on please place your bet.
Bir masada inat etmek yok. Kalkacağız. Şöyle adettendir. Bir soğuma turu atalım.
And
Hani park edince de arabayı direkt kapatmazsın ya. Bir nabzı sakinleştirelim.
seven side.
Vale mi vereceksin? <laughs> Vale vereceğim.
So let's see what this is.
<laughs> Eli de vereceksin ama. Onun yanına sekiz açacaksın.
And that's enough.
Onun yanına sekiz açacaksın.
Stand, stand, stand.
Of dostlar. İşte seansa başlarken hayalim de buydu biliyor musunuz? Koya koya git. <laughs>
The winners in the that's
sekiz. Lan. Neyse hedefte kal, hedefte kal. Pinç, hedefte kal.
that's
altı. altı. Bayağıdır böyle bir şey yaşamamıştık. Hatır, farkındasınız. Dostlar. Of.
one more guess, thank you.
Güzel toparladık be. Harbi güzel toparladık.
I have an ace of uh,
Kupon yapasım var normalde ama bu videoyu yarın öğlen paylaşacağım için
I'm waiting for you.
görürsünüz, oynarsınız, kupon tutmaz falan. Hiç keyfimiz kaçmasın.
Thank you for playing. Got the push on this.
Yerde blackjack işte. Sürekli arttırarak giderseniz de dostlar bir yerde böyle patlarsınız. O yüzden bazen bir adım geri durmayı bilmek lazım. Hem kumarda hem hayatta. Güzel. Hedef bir milyon. Bekle benim.
And I want Thank you.
Çok keyiflendim ya. Bir ara çok korkmuştum biliyor musunuz sıfırlanacağız diye.
Have a set of spades on that side.
Yemin ediyorum çok korkmuştum. Of, arkadaş iki tane blackjack aldı, güzel.
That's your ace detail, twelve thirty.
Dostlar kendinize çok iyi bakın. Umarım çok daha iyileri sizi bulur.
Nice, nice blackjack, blackjack, chips.
Hayatta bazen bir adım geride durmayı bilin.
thirty. You can wait see what's coming next, don't you?
Hoşça kalın.
Thank you for playing the winners, especially.
Bol şanslar.